Cumhurbaşkanı Abdullah Gül, Türkiye'nin Afrika kıtasına ilgisi tek taraflı siyasi ve ekonomik kazanç endeksi değildir. Biz bu kadim kıtanın yeniden istikrara, huzura ve refaha kavuşabilecek tabii kaynaklara ve beşeri zenginliklere sahip olduğuna samimiyetle inanıyoruz dedi. Cumhurbaşkanı konu Benin Cumhurbaşkanı onuruna Çankaya Köşkü'nde akşam yemeği verdi.
Cumhurbaşkanı Abdullah Gül'ün Türkiye'ye ilk kez gelen Benin Cumhurbaşkanı onuruna verdiği akşam yemeğinde sıcak mesajlar verildi.
Batı Afrika'nın önde gelen ülkelerinden Benin ile ilişkilerimizi karşılıklı yarar temelinde her alanda geliştirmek arzusundayız. Dirayetli liderliğinizde dost Benin'in de bu konuda aynı azim ve iradeyi sergilediğini memnuniyetle müşahede etmekteyim. Devletlerin devlet başkanlarının Türkiye Afrika Birliği tarafı Afrika kıtasındaki birçok ülkeye büyükelçiliklerimizden çok daha önce eğitim gönüllülerinizin ve iş adamlarımızın gitmiş olması bu ilkeli tutumumuzun neticesidir.
Cumhurbaşkanı gelişen Türkiye-Afrika ilişkilerine de değindi.
Türkiye'nin Afrika kıtasına ilgisi tek taraflı siyasi ve ekonomik kazanç endeksli değildir. Biz bu kadim kıtanın yeniden istikrara, huzura ve refaha kavuşabilecek tabii kaynaklara ve beşeri zenginliklere sahip olduğuna samimiyetle inanıyoruz.
De ses responsabilités aujourd'hui, la Turquie,
Türkiye'de gördüğü ilgiden duyduğu memnuniyeti ifade eden konuk Cumhurbaşkanı da Türk iş adamlarını Benin'e yatırım yapmaya davet etti.
aussi bien au sein de l'Organisation des Nations Unies que de l'Organisation de la Conférence islamique pour la paix et la stabilité au Proche et Moyen-Orient et dans les situations de tension que connaît la région du nord de la Méditerranée.
Türkiye, örnek bir istikrara sahip olan Batı Afrika alt bölgesinin ana giriş kapısını oluşturan ve bu itibarla dünyanın dört bir tarafına nam salmış ideal bir faaliyet alanı oluşturan Benin'e, Afrika kıtasında güvenilir bir ortak olarak itimat edebilir.
Permettez-moi de saluer